Tarih boyunca vatan, demokrasi ve bağımsızlığı için eşi benzeri görülmemiş destanları yazan milletimiz, 15 Temmuz 2016 gecesi Başkomutanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde bu destanlara bir yenisini daha eklemiştir. O karanlık gecede Sayın Cumhurbaşkanımızın sevk ve idaresinde aziz milletimiz ve kahraman güvenlik güçlerimiz onurlu duruşuyla hain darbe girişimi püskürtülmüş ve bu direniş tarihimizin en büyük destanlarından biri olarak hafızalara kazınmıştır. 15 Temmuz Demokrasi Zaferi ve Şehitleri Anma Günü'nde milleti, vatanı ve bayrağı uğruna canını feda eden tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor. Gazilerimize ise şükranlarımı sunuyor, hayırlı uzun ömürler diliyorum. 15 Temmuz Demokrasi Zaferi ve Şehitleri Anma Gününüz kutlu olsun. Selam ve saygılarımla.